Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? <laughs> Ben İzmir'e geldim. Sizinle çok güzel bir şey paylaşmayı seçiyorum şu anda. Ve size bir soru sormak istiyorum. Gerçekten çok servet sahibi olmayı ister misiniz? Böyle bolluk, bereket, servet sahibi olmayı seçer misiniz? Ben kendim servet sahibi olmayı seçerken bana ilham olacak kişilerin de servet sahibi olduğunu ilk defa onlara dikkat ettim. Onu görmeyi seçtim. Dedim ki evet, sosyal medyada, e, baktığımda birçok kişi nasıl para olunur, nasıl zengin olunur, nasıl servet sahibi olunur, birçok eğitimler görüyorum ve hepsinin varlığına şükran duyuyorum. Bununla birlikte bana feyiz olacak, bana ilham olacak kişi zaten paranın kendisi olmalı. Bana ilham olacak kişi gerçekten servet sahibi olmalı. Ee, gerçekten servet sahibi olan, gerçekten baktığımda maddi manevi servet içerisinde olduğunu fark ettiğim kişiden bir, e, ilham almayı seçerim. Ya siz? İşte bu yüzden, e, neredeyse, e, üç yıldır sürekli para eğitimleri aldım, para kurslarına katıldım. Tüm bu, e, eğitimleri veren, e, hocalarımın varlığına şükran olsun ama şimdi ileri derecede para kursu var. İleri derece, ileri seviye para kursu var arkadaşlar. İleri derece para kursu. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve bugün artık çok sayıda katılımcının bulunduğu bu sınıfımıza katılım için on beşi son gün. Bugün katılanlar için de bir indirim söz konusu. Normalde bu ileri derecede para, e, kursunun değeri bin iki yüz seksen sekiz T L. Bununla birlikte eğer bugün kayıt yaptırırsanız dört hafta sürecek olan bu ileri derece para kursuna, ileri seviye para kursuna dört yüz yirmi sekiz T L'den katılabileceksiniz. on ikisi ile on beşi arasında kayıt yaptırırsanız da sekiz yüz seksen sekiz T L'den kayıt yaptırabilirsiniz. Arkadaşlar, size bir soru sormak istiyorum. Para nasıl olunur? Nasıl servet sahibi olunur diye ilham olan sevgili can dostlarım, eğer hiç bunları ücret almadan veya bedavaya yapıyorlarsa acaba onlar hangi şekilde para yaratımına katkı olabilirler?
Bundan daha iyi nasıl olur? Gerçekten servet sahibi olmak için örneğin bir altını bedavaya alabilir misiniz? Ya gümüşü, ya elması, ya yakutu? Bir şey ne kadar değerliyse arkadaşlar, onun da bir bedeli vardır. Evet, seçerseniz beş yüz elli dört beş yüz seksen yirmi dört yetmiş altıdan lütfen beni arar mısınız? Beraber aynı sınıfta olalım mı? dört hafta birlikte paranın kendisi olmaya ne dersiniz? Hadi arayın, bekliyorum. Aşkla.